Sidre-i Münteha'yı yani bu gökler aleminin bilmem ta bilmem nerelerindeki bir yer diye anlatıyorlar. Hiç ilgisi yok. Sidre-i Münteha şu uzaktaki sidre ağacının yanı demek. Uzakta Sidre Münteha, uzakta yani şehrin biraz daha ilerisinde bir sidre ağacı var. Orada. Neredeymiş orası? İndeha cennetül me'va. Durulacak bir bahçe, böyle böyle muhtemelen piknik yapılacak bir yermiş yani. Orada ağacın yanında işte geldi Cebrail Aleyhisselam ona. Bu kadar yani. Bunu buradaki bir bahçeden ve bir ağaçtan aldılar, çıkarttılar ta bilmem arş-ı alanın bilmem ta nerelerinde. Cenab-ı Hakk'a da böylece bir mekan isnat ettiler. Allah'ı Sidre-i Münteha'da, Cennetül Meva'da oturan, orada dinlenen bir varlığa dönüştürdüler. Bunu anlatan da ağlıyor, dinleyen de ağlıyor. Herkes ağlıyor. Allahu Teala bir yerde oturuyor, misafirlerini haşa orada ağırlıyor gibi anlatılıyor. Hiç ilgisi yok yani. Ne diye iftira ediyorlar Kur'an'a bilmiyorum. İz yağşe sidrete ma yağşa. O anda o ağacı bürüyen bürümüştü. Vahiy böyle ağaçla ilişkili bir kavramdır da aynı zamanda. Hazreti Meryem'e ağaçtan Cebrail seslenmişti. Bu da o. Burada da ağaçtan seslenme, vahiy o ortamı bürümüştü demektir. Bunlar diyorlar ki Sidre-i Münteha'yı hep işte bürüyen bürümüştü. Mazâgal basaru ve mâ taha, göz kaymadı, azmadı filan. Ya orada ne göz var, ne, ne azmaktan söz ediyorsun? Buradaki bir hakikati anlatıyor. Ve lekad ra'a min ayati rabbihil kübra. Böylece peygamber Rabbinin en büyük ayetlerinden birini görmüştü. Şimdi bu Rab-, Rabbinin ayetlerinden birini ifadesini diyorlar ki Rabbinin ayetlerinden önemli bir bölümünü diye tercüme ediyorlar. Önemli bir bölümü yok. Bir tane. Bir tanesini gördü. Neyi gördü? Cebrail işte. Gördüğü o.